Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Can ve bugün sizlerle beraber Sizden Gelenler adlı serimizin dördüncüsünü çekiyoruz abi. Sizden gelen Max Win'leri izleyeceğiz, değerlendireceğiz. Bu tarz Max Win'leriniz varsa da Telegram'a katılıp bizimle paylaşabilirsiniz kankalar. İlk oyunumuz Sweet Bonanza X M S. Eskilerden çok oynardım bu oyunu. Çok da güzel ödemeler verirdi ama bu aralar biraz kapalı gibi. Bu arada betimiz de bayağı yüksekmiş arkadaş. Güzel bir kazanç almıştır umarım. Ben de sizlerle beraber ilk defa izliyorum. Heyecan dorukta yani gerçekten. Kalp mi geliyor yoksa? Kalp geldi. Buraya bir yüz x işi bitirir. Buraya bir x ama iki x'e gönderme. Oğlum Tumble'a bak Tumble'a. yirmi beş x'imiz geldi. Devamı var mı? Çok iyi bu arada. Tumble felaket iyi sürdü. Yeşil de patladı. Patlamayacak sembol yok şu an. Her şeyi patlattı oyun. Yani buraya daha güzel bir X verseymiş daha iyi bir ödeme gelirmiş ama yine de çok güzel temiz bir kazanç abi. yüz on üç bin lira hayat kurtarır yani, iyi para abi. elli X de buraya var, bakalım devam edecek mi? Sürmüş. Bu elli X az önceki el atsaymış çok daha iyi olabilirmiş. Bu arada kankalar kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Güvenilir siteleri de yorum kısmına sabitliyorum. Lisanslı sorun sıkıntı yaşamayacağınız Telegram'da da arkadaşlarımız üç yüz dört yüz bin lira çekti. O sitelerden kesinlikle problem yaşamazsınız. Ayrıca deneme bonusu da var. Deneme bonusundan da yararlanabilirsiniz. Yani güzel, e, max win'e yakın bir ödeme. Fena değil. Yüksek bir kazanç. Şimdiki oyunumuz Sugar Rush bin. Evet abi, bu da çok tehlikeli bir oyun. Ödediğinde çok sağlam ödüyor. Zaten biliyorsunuz Sugar Rush bin uzatmalarla genelde max win atıyor. Bakalım dostumuza ne yapmış? Max win alabilmiş mi? Bu bin x'ler zaten e, biliyorsunuz volatilitesi, potansiyeli çok çok yüksek. Yani normal Sugar Rush gibi değil. Şu an kötü başlamış bu arada oyun. Ayrıca kankalar dediğim gibi Telegram'a hepinizi bekliyorum. Max Win videolarınız varsa onları benimle paylaşabilirsiniz. Bu tarz içerikler üretmeye devam edeceğim sizden gelenler. Çünkü sarıyor. Çok da keyifli yani, izlemesi aşırı keyifli. Güzel tumble. Kırmızı ayıcıklar geliyor mu? Gelmedi ama fena değil tumble. Betimiz de kötü değil. on altı bet. Ah, lollipopları bağlamadı. Yalnız spin sayımız... Evet, uzatma geldi. Arkadaş bu uzatmayı görünce zevkten dört köşe olmuştur zaten. Demiştir ki para geliyor. Bir daha uzatırsa bu arada max win derim. Hala kombolar çok iyi seviyede değil. Çok fazla çarpan biriktiremedik. Bu arada bu e, şey süper satın almamış. Normal satın alımdan almış. Çünkü her tarafta iki x oluyor süperinde biliyorsunuz. Güzel, yüz x'ini aldık. Daha dolu dolu on bir spinimiz var.
Bakalım. Şu, şu taraflar biraz iyi. Buradan devam etmesi lazım oyunun. Şu otuz ikileri falan yükseltmesi lazım. Çok da boş geçmişsin be kankam. Sonunda bir tumble gördük. Kötü ama. Buraya bir uzatma daha şart. Çünkü bu ödeme, e, iyi değil. Hala otuz ikiler otuz iki yani. Daha hala arttıramadık. Yıldızlar geliyor. altmış dört oldu burası bu arada. Fena değil. Yalnız spin sayımız çok azaldı. Öyle bir sıkıntımız var. Kırmızılar güzel patlamış. Bak burası iyi. Ekranı bayağı açtı. Morlar da geldi. Tabi burada yaptığı kombonun çok bir önemi yok. Zaten burada düzgün bir X'imiz yok. Şu taraftan çalışması lazım. Bu tarafa devam etmesi lazım. Uzatma tatlı olurdu bu arada. beş K'lık bir ödeme. Lollipoplar geldi. Güzel. Bir daha lollipop gelir mi peki? Gelmedi. Sonda üç spinimiz kaldı bakalım. Yapma be. Bak bu fake'i atma. Bir uzatmayı daha vermen lazım. Yapma ya. Çok üzücü. Oo, lollipoplar. yüz yirmi sekiz x oldu. Çok güzel. Lollipoplar iyi patlamış. Güzel bir ödeme. iki bin x'i geçik bir ödeme. Bir uzatma daha gelseymiş daha da iyi alırmış. A-, açıkçası biraz daha iyi de ödeyebilir miydi diye düşünüyorum. Sugar Rush bin ödeyebilirdi bence. Çok fazla boş geçmiş oyun. Sıradaki oyunumuz Sweet Bonanza bin. Ya ben bu oyunla nedense yıldızım pek tutmuyor yani. Ama ödediğince ödüyor yani. Bakalım arkadaşa ne ödemiş? Betimiz altı lira bet. Kesin bir bin x vakası vardır burada. Uzatmayla başlamışız. Sweet Bonanza binde uzatmalar önemli. Bir daha mı uzatacak yoksa? Bu arada süper satın alım bu galiba. Minimum X yirmi beş x. Aynen. Muhtemelen o. elli x gelmiş. Kesinlikle bin x vakası, ben size söyleyeyim. Kokusunu aldım. Yalnız bayağı da boş geçmiş oyun. Haydi Sweet Bonanza bin. Kanserleme bizi. Karamel eyvah. Çok çok boş geçmiş bu arada oyun. Maviler iniyor. Buraya mı bin x? Hadi canım sen de be. Ataydın ya buraya bin x kanka, yirmi beş x ne? Bu ekran o zaman. O ekran bu ekran yeşil de iner buraya. Koy baba bin x'i. Evet işte bu. Yalnız felaket iyi para. elli k almış adam. Oo, Oo, bayağı iyi bu arada. Bayağı iyi ödeme. Çok çok iyi yerde patlamış. Bir de kalp patlasaymış o bin x'te. altıda kalmış kalpler. Güzel ödeme. Alan dostuma hayırlı olsun. Bet de yani çok düşük bir bet değil. Ödeme de güzel ödeme. Hayırlı uğurlu olsun kankam. Sıradaki oyunumuz. Yalnız hiç Gates of Olympus yok. Sweet Bonanza bin iki bet. Eyvah. Eyvah. Ne ödedi çok merak ettim şu an. Betimiz e, minimum bet. Tabii küçümsememek lazım. Bu arada dediğim gibi kankalar güvenilir siteleri yorum kısmı. bin x geldi. bin x'e geldi. Karamel inerse koyar. Ya ciddi misin sen? Ya bu ödeme ödemeden sayılmaz abi. Biraz sürseydin karamel falan patlatsaydın. Acaba iki tane mi bin x attı diye bakıyorum ama. Merak ettim. Bir bin x vakası daha var mı? Mesela buraya atsaymış bin x'i. Oha altmış bu arada. Muhabbete bak altmış harbi. Bir şeker daha atarsa max win ha. Tüh atmamış. Güzel. on beş K tertemiz. Bete göre mükemmel ödeme bu arada. Mükemmel ötesi bir ödeme biliyor musun? Helal olsun valla. Çok sevindim. Bir uzatma daha gelmiş. Max win'e doğru gidiyoruz sanki he? Dediğim gibi bu arada dostlar güvenilir siteleri ve Telegram yorum kısmına sabitliyorum. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Deneme bonusları da mevcut. Deneme bonusunu da yatırım yapmadan çekebiliyorsunuz. Sitelerde lisanslı hani yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin yatırıp bir milyon çekebiliyorsunuz kankalar. Tek çekimde bir problem, sıkıntı kesinlikle yaşamazsınız. Uzatmalardan sonra full boş geçmiş oyun ama. Sweet Bonanza bin tutulması var bugün abi. Yalnız farkında mısınız? Büyük kazançların hepsi bu Sweet Bonanza binden. Benim de yıldızım bu binle barışmıyor. Acaba bunu artık döndürüp Sweet Bonanza bin mi oynasam ben de? Bu kadar herkesin kazandığını görünce oynayasım geliyor tabi de. Sonra giriyorum ödemiyor. <laughs> Son spinde bakalım ne yapmış. Aa uzatma geldi. Bak uzatmayı sonradan gördüm chat. Bu arada arkadaşlar her gün yayınlarımız da oluyor. Yayınları da beklerim. Yayınlarımız da bayağı keyifli geçiyor. Her yayın kod, etkinlik, çekiliş de yapıyoruz. Nakit ödül de dağıtıyoruz. Biliyorsunuz. Katılmayı unutmayın yayınlara da bildirim zilini açıp kanala abone olursanız sevinirim. Bu arkadaş da bu arada güzel bir para almış. Bete göre mükemmel para yani. Mavi gelir mi? Koysana şuraya bir bin. Koy bu binim be. Bir bin daha gelseydi bu arada o üç tane bin yakalamış olacaktı bir bonus payda arkadaş ama gelmemiş. Son iki spin Evet, ne gelir? Hiçbir şey gelmez. Peki. Güzel kazanç abi. Hayırlı uğurlu olsun. Bereketini görsün arkadaşımız. Karamel gelirse Amazingo Amazingo olur burası. Karamel üstüne bin x. bin x abi buraya. Yapma be kral. Buraya da bin x koyacaksın. yirmi üç kalacak adam. Niye koymuyorsun? Şerefsiz. Dur lan, matematik hatası yaptık galiba. yirmi üç bete ne yazıyor? yüz x'i iki bin üç yüz. Evet, yirmi üç bin doğru. Bir an kafam karıştı da. Oo, Sweet Bonanza bin Dice. Bu oyunu bayağıdır görmüyorum biliyor musun? Bu oyun çıktıktan sonra ilk başta çok tutuldu. Devamında hiç tutulmayan bir oyun. Bakalım ne ödemiş. Bu arada arkadaşlar anlatımımı nasıl, beğendiniz mi? İyi anlatıyor muyum Max Win'leri? <laughs> Yorumlarınızı da bekliyorum. Aha bin x'e bak, bin x'e. Direkt ilk elden bin x ha? on dokuz K. Güzel para Tayfun. Güzel para abi. Bu arada ben bunun e, şeylerini çok beğenmiyorum açıkçası. Sembolleri falan tıraş gibi. Şeker de mavi. Mavi rengini gene hiç sevmem. Tıraşko Plasko. Tekten yirmi K'lık ödeme. Nefes aldırmış arkadaşa. Devamından olacak acaba? Ben de bu arada sizlerle ilk defa izliyorum yani onun heyecanı var. Böyle görünce benim de oynayasım geliyor biliyor musun? Harbiden. Her el bir şey patlıyor ama hemen bak ya. Hep patlatıp tek bir çarpan atıp gönderiyorsun kanka. Biraz combo görelim ya. Haydi. Yeşil. Ha, bu kadar. Kötü bence, iyi değil. Bir bin x daha gelmesi lazım. Son iki. Son. Hmm, yok bir şey. Ha, güzel ödeme. Yani küçümsemiyorum kesinlikle, yanlış anlaşılmasın. Daha fazlasını ödeyebiliriz diyorum. Yalnız bir Sweet Bonanza Dice bin. Vay be. Dede videosu hiç gelmemiş. Çok şaşırdım şu an. Çok şaşırdım. Güzel. Dedeyi görmesek daha iyi zaten. İlk elden mi yapmış? Yok. Uzatma da gelmemiş. Burada arkadaş bir kanser olmuştur bence. Hiçbir patlama da gözükmüyor şu an. Evet, elmalar. Burası bin x'lik ekran bu arada. Evet, bin x koyuyorsun kanka, adam zengin oluyor direkt. Onun avradını. Yok artık. Yok artık. LeBron James. Paraya bak usta.
Oo, bin altı yüzlük satın alıma ödediği paraya bak. Neredeyse on bir bin x lan. Şaka gibi. Ne kadar da kötü başlamıştı. Son videonun da bu kadar iyi olması çok iyi oldu video için. Şu an video keşfetti abi bak yüzde yüz. Vallahi çok kral bir ödeme. Ayarlı değil bu arada, ben bu videoyu sona bilerek almadım yani. Öyle söyleyeyim. Çok güzel ödeme. Arkadaşlar sizden gelen max winler bu şekildeydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Telegram'a bekliyorum, max winlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Güvenilir sitelerde yorum kısmında mevcut. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.